Maraş'a 2 hafta önce yine gelmiştik. Kısa bir programdan sonra yeniden özel bir program yapacağız diye söz vermiştik ama ben de doğrusu sözümüzü bu kadar çabuk tutacağımızı bilmiyordum. Adını hak eden bir şehir Maraş. Kahramanmaraş adını kanıyla, teriyle son damlasına kadar hak etmiş bir şehir. Bugün burada tekrar sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. Bizim de bakanlığımız olarak iki tesisimiz açılıyor biliyorsunuz. Birisi Engelsiz Yaşam Merkezi, birisi de 12 Şubat Aile Destek Merkezi ve Gündüzlü Bakım Merkezi. Hayırlı uğurlu olsun. Maraş'ımıza hayırlı olsun tesislerimiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yeni bir toplu açılış töreni için hep birlikte buradayız ve açılış törenimizin inşallah heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Birazdan eğitimden sağlığa, ulaşımdan çevre ve şehirciliğe kadar pek çok alanda hayata geçirdiğimiz 106 dev yatırımımızı Kahramanmaraş'ımıza inşallah kazandırmış olacağız. Yatırımlarımız şimdiden Kahramanmaraş'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
6000 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğumuzu 28.000 kilometrenin üzerine çıkartan, 26 olan havalimanımızı 56'ya çıkartan, dünyanın gıpta ile baktığı projeleri bir bir bitiren, ülkemiz için gurur, dünya için örnek projeler yapan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Kahramanmaraş için de dünyanın en güzel, en örnek projelerini yapmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi geçen yıl Kahramanmaraş Göksu yolunu Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde açtık. Ülkemizin en önemli projelerinden bir tanesiydi. Kahramanmaraş gibi edebiyat şehrine edebiyat yolu yakışırdı. Yine en son haberimiz Çağlayancerit yolunun da ihalesini yaptık. İnşallah Kahramanmaraş genelinde devam eden pek çok projemiz var. Hepsini bir bir bitirip sizlerin hizmetine sunacağız. Sizlerin yaşamını kolaylaştıracağız.
Kahramanmaraş'ın yanında durmak için, bu şehre hizmet etmek için, bu şehrin güzel insanlarına hizmet etmek için büyük bir gayret gösteriyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün de şehrimize boş gelmedik. Sayın Cumhurbaşkanımız toplu açılışını yapacağımız bütün tesisleri birazdan sizinle paylaşacak. Ama bizim bakanlığımızı ilgilendiren önemli bir projenin de bugün resmi açılışını yapıyoruz. Altınşehir Sanayi Sitesi'nin açılışını yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, Altınşehir'i gördünüz mü?
Gerçekten muhteşem bir eser. Biliyorsunuz altın finansal sistemimizde, bizim kültürümüzde çok önemli bir konuma sahip. Bu konuda gerçekten Türkiye olarak altın üretimi ve işleme hususunda büyük bir potansiyele sahibiz.
Milli mücadele kahramanlarının, şairlerin, yazarların adeta kaynağı olmuş bir şehir. Toprağı bereketli, insanı olgun ve merhametli, her bir ferdi vatansever bir şehir düşünün. Bu şehir Kahramanmaraş'tır. Kahramanmaraş'ta 19 yılda hizmete alınan 119 sağlık tesisinin toplam yatırım bedeli yaklaşık 1 milyar liradır. Aralarında 9 hastane, 6 hastane ek binası, 40 sağlık ocağı, 20 acil sağlık hizmetleri istasyonu bulunan bu yatırımlar Maraşlı hemşehrilerimizin hizmetine sunulmuştur. Bölge halkına en yüksek imkanları sağlamak adına sağlık yatırımlarımıza hız kesmeden devam etmeye kararlıyız. Bugün Kahramanmaraş 300 yataklı kadın doğum ve çocuk hastanemiz ve Pazarcık 125 yataklı devlet hastanemiz başta olmak üzere 9 farklı sağlık tesisinin inşası devam ediyor. Devam eden projelerimizin bedeli yaklaşık 400 milyon liradır. Kıymetli hemşehrilerim, biz bir ve beraber oldukça yarın bugünden daha güzel, daha güvenli ve daha müreffeh olacak.